Bana bak, yaralı galiba, dikkat et. Burada burada Mehmet. Yatmış ama bacak atıyor. Aman ha, çok arkaya gitti, aşağı gitti be. Kalmış ya. Büyük domuz ha. Domuz büyük bir ihtimal geçen dumanı Hüseyin'den senin attığın domuz. Hadi ya! Aşağı aşağı yuvarlanıyor. Mehmet kardeşim. Bugün bir.
Rast gelsin, tebrik ederiz abi.
Oldu lan. Arabaya çıktı domuz lan.
Üçüncüyü atamadım bile. Uh. Köpeğe dönüyor. Ta arabanın önüne attım ben. Oh. Bir baktım ve ta aşağıdan çıktı. Oh.
Enik gibi
Gelsin. Kameracık.
Enik gibi, enik, enik gibi, enik.
Tamam. Mehmet arabanın yanında dursak var ya. Net kamera böyle. Net.
Arabaya çıktı ha.
Arabaya çıktı. Şeyden çıktı ama gene. Tarlanın burnundan çıktı. Ben de ormanın içindeyim. Ta kayalara yakınım ben. Lan bir dönüyor köpeğe. Kamerada görürsün bak. İyi bari.
Lan Sovyet tuttum ben bunu lan.
Or İyi de şey ama.
Domuza dağılmış.
Kamerada bir bakarız. He?
Domuza dağılmış.
Oğlum benim attığım domuz bu değil ki.
Allah Allah. Kaç tane çıktı sana?
Oğlum benim attığım bir taneydi. Bu mu bakalım? Ha bu lan bu. Küçük gibi geldi de değil. Mehmet. Oh. Burada kameradan bakacağız bakalım. Orada kurşun bir tane yedi gibi geliyor bana. Ne kalmadı. Kurşunu yedikten sonra şöyle bir oturdu, köpeklere yüklendi ondan sonra.
Ben de burada attım, döndü bir.
Oh. Heh. Öbür günlerde bataktan çıktılar yukarı. O arada dağıldı.
Buraya takalım, Karagöz'ün dediklerine takalım.
Ha, onlara takalım. Oh. Evet avcı dostlar. Hemen hemen bir saat oldu salalı. Bayağı bir kalkmadı sürü. Şimdi kaldırdık. Birini hakladık. Şimdi devam edeceğiz yine. Alo.
Nerede lan? Gitti. Ha geldi be.
Yol sıram geldi.
Ha. Ya yukarıda kaldık ya.
Sen dur dedim. Durma, dur demeseydin ben arabayla buraya gelecektim.
Direkt indi böyle yanladı ya.
Aferin. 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 Evet arkadaşlar. Gördünüz. Demin üstümden geçti domuzlar. Ama maalesef göremedim bile. Yukarıda yolda silah atılınca oh, bana da dönmüş. Köpeklerin önünde iki atabildim, birini tutturmuşum. Köpekler bindi dalına zaten. Yalnız Oscar en son yataktayken iletişim gitti. Şimdi ona bakacağız. Çok heyecanlı, acayip kalabalık sürü var. Oh, hemen az bir sekiz on tanesi vuruldu. elli ile altmışlı diyorlar arkadaşlar, gören arkadaşlar. Herkese bol avlar. Aferin oğlum. Evet, domuzumuzu da çekelim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Domuzumuz bayağı yine iyi. Kamerada küçük gözükse de.
Tutturdum kanki de yaralı geçti içeri doğru. Hadi gel. Hadi Boruk gel. Hadi.
Erol geri mi girdi, üste atladı mı?
Kanki aşağı doğru dereye doğru girdi.
Kanki kalmış burada, kalmış.
Erol daldı galiba lan, köpekler durdu.
Sabitledi şimdi, bakmaya iniyor.
Ufak domuz değil mi?
Orta kanki, çok büyük değil. Aferin be. Evet arkadaşlar. Aferin. Aferin. Aferin size. Evet arkadaşlar. Domuza çok daha net atacaktım ama yola köpek inince dönmesin diye ona bakarken domuz çıkmış. Üç atış yaptım.
Erol nerede domuz?
Bir iki tane delik görünüyor şu an. Bir tane şurada var, bir tane şurada var.
Atma, atma! Hop! Emre! Köpekleri sal, köpekleri! Sal, sal! Kapat gibi domuzu atıyorsun lan. Çıktı, gördün mü? Oğlum! Lan burada, burada, burada lan.
Ha görüyorum oğlum ben seni.
Burada dağıtmayın diyor. Gel, gel.
Oğlum delik deşik oldu bu hala.
Manyak mısın sen?
Evet arkadaşlar.